Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Birkaç gün video çekemem dedim. Ayrılık kısa sürdü arkadaşlar. Çok rica etti bir tane üyemiz. Videosu da kısa olacağını düşündüğüm için anlatımı, inanın işlerimi bıraktım ve anlatımını yapacağım. Sipariş almış arkadaş ama burada bir takılma yaşamış. Siparişini de geri çevirmek istemedik. Yapsın arkadaşımız siparişini. Parasını kazansın dedik. Boyanın anlatımına hemen geçiyorum arkadaşlar. Şimdi tığ battığımızı yaptıktan sonra ilk sıramızda tığ battığımızı yapalım. Tığ battığımızı yaptık birinci sırada. İkinci sırada ilk tığ battısına ipimi sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Görüntümüzü, evet, görüntümü sabitlersem devam edeceğim arkadaşlar. Evet. 2 zincir çektim, tığ battısına ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 3 tane başına doladım. 1, 2 kutucuk atladım. Üçüncüye girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Battım, kapattım buraya. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Battım, kapattım buraya. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Batıp kapatıyorum. 3 tane pipirik yaptım yan yana. Şimdi buradaki bu çiçeklerin yaptığımız bu çubukları ben 14 zincir çektim. Daha uzun olmasını isterseniz zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. Şimdi 14 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. 14 zincirimi bu yuvaya sık iğne ile kapatıyorum. Yine 14 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Yine aynı yuvama 14 zincirimi kapatıyorum. 2 oldu. 3 kez yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dediğim gibi bu çubuklar daha uzun isterseniz 16, 18 gibi çekebilirsiniz. Şimdi bu arada ellerim temizlikte. Taşınma telaşıyla ellerim berbat <laughs> arkadaşlar. Böyle kurudu.
Affınıza sığınıyorum kötü görüntüden dolayı. Yine 14 zincirimi çektim. Yine aynı yerime battım. Bakın. 3 tane 14 zincir çekip battık. Şimdi bu kalan kısma 3 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3. Ve tığ battısına da bir sık iğne ile giriş yapıyorum. Alttaki hemen. 2 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Onun yanındaki tığ battıya batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battısına batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir yandaki tığ battıya batıyorum. 1, 2, 3, 4 oldu. Arasını 2 zincir çekip tığ battılarına batarak 5 tane kutucuk yapıyoruz yani. 1, 2, 3, 4, 5 tane olunca yine bu gövdeyi hazırlıyoruz arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. Başına 3 kez sarıyorum. 1, 2 kutucuk atlayıp üçüncüye giriyorum. Önce bir kez alıyorum, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Böyle bir yuva elde ediyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Elde ettiğim yuvaya batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir batıp kapatıyorum. 2 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir batıp kapatıyorum. Şimdi 14 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Yuvama batıp kapatıyorum. Tekrar 14 zincir. Yuvama batıp kapatıyorum. Tekrar 14 zincir. Pardon. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bunu da batıp kapatıyorum. 3 kez 14 zincir çekip batıp kapattım. Dediğim gibi bunları uzun isterseniz 16'da 18'de yapabilirsiniz. Kalan kısma 3 tane sık iğnesi yapıyorum. 1, 2 ve 3. Dibindeki tığ battısına bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ battısına batıyorum. 2 zincir çekip bir yandaki tığ battısına batıyorum. Yani 5 tane tığ battısına battıktan sonra arasını bu gövdemizi hazırlıyoruz hanımlar. Böyle gidiyor. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, üst kısmına geldik. Aslında bunun üst kısmı pimpirikti arkadaşlar. Üst kısımlar her yuvaya 3 tane pimpirik yapılmıştı. Bakın şöyle, yani pimpirik dediğim şurası gibi.
Her yuvaya 3 tane yapılmıştı. Böyle sönük kalmıştı oya. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Sizler pimpirik de yapabilirsiniz. Şimdi ilk şeyime, yuvamın içine, buradaki zincirli yuvamın içine ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başına bir kez alıp tekrar yuvaya giriyorum. 1, 2, 3 kere de çıktım. Başına bir kez aldım, tekrar girdim. 1, 2, 3 kere de çıktım. Başına bir kez aldım, tekrar girdim. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki. İlk başta çekmiş olduğum zincirle beraber 4 tane trabzan olunca 1, 2, 3 zincir çekip dibine batıyorum. 2 zincir çektim araya. Diğer yuvama bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. Arada 2 zincirimiz var arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. Başına bir kez doladım, yuvaya girdim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına bir kez aldım, girdim. 3 kere de çıktım. 3, 4, 1, 2, 3 zincir çektim. Dibine batıyorum. Toplamda 5 trabzanlı oluyor arkadaşlar. Araya 2 zincir çekiyorum. Sonuncu yuvama sıkı iğnesiyle geçiş yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip başına bir kez dolayıp yuvaya giriyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2. Başına aldım, yuvaya girdim. 3 kere de çıktım. İlk başta çekmiş olduğum zinciri de sayıyoruz. Onunla birlikte 4 tane trabzan olunca 1, 2, 3 zincir çekip dibine batıyorum sık iğnesiyle. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar burada. Aşağıda 5 tane boş aramız vardı. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2 tane sayıp üçüncüye bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip ipimizi kesebiliriz. Oyamızın yapım aşaması böyleydi. İnşallah anlatabildim. Çok kötü bir şekilde yorgunluk olsa da anlatmaya çalıştım. Sesime de yansıyordur arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Arkadaşımıza yardımcı olabilmişimdir. Oyamızın yapım aşaması böyleydi. Evet hanımlar, videolar dediğim gibi fırsat buldukça gelecek inşallah. Devam edecek gelmeye. Bu ipi yakmasını soruyordu geçenlerde arkadaşımızın biri. Bakın şimdi arkadaşlar, şimdi bunu şöyle ipimizi uzun kesip bükelim. Bakın. Çakmağımızı değdirip kenardan, ben uzak olduğu için biraz göremedim, değdiremedim. Şöyle alıyoruz ama dediğim gibi uzak. İşte buyurun, fazlalığı alalım.
Böyle hafif değdirip elimize bastıralım. Bana uzak olduğu için biraz başarısız bir şekilde yaktım ama hani böyle fazla iplerinizi ilk önce kenardan yakarak alın arkadaşlar ki şey kalmasın. Fazlalık olup da çirkin bir görüntü olmasın. Arkalara yapıştırmayın. İşte böyle arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu oyayı bizimle paylaşan Gülnihal Hanım'dı. Gülnihal Hanım sipariş almış. Bizler de anlatmaya çalıştık elimizden geldiğince. İnşallah anlatabilmişizdir. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videoda ne zaman görüşürüz bilmiyorum ama hepinizi gerçekten buradan hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza 2 gündür cevap veremiyorum ama inşallah elimden geldiğince yarından sonra değerlendirmeye çalışacağım. Hepinizin affına sığınıyorum. Çok yoğun bir günler geçirdim son günlerde. Bundan sonra inşallah hep beraber olacağız diliyorum. En güzelini emanet ediyorum sizlere. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere. Esen kalın.